İçine de öyle dondurulmuş değil ha, dondurulmuş değil. Taze fesleğen yaprağını dalından ayıracaksın, onu koyacaksın içine, tamam mı?
Bir dahaki sefer öyle servis ederiz beyefendi.
Beyefendi? Beyefendi oradakiler. Sen bana dayı de. Ramiz dayı de.
Peki be... Peki dayı. Ramiz dayı.
Hadi şimdi koş hesabı getir.
Geç kaldım biraz dayı.
Yo yo, tam zamanında geldin. Pırlanta gibi gençler. Ama hikaye dinlemeye sabırları yok. Kitap okumaya hevesleri yok. Varsa yoksa kazanmak. Ama hayatlarını kazanmaya cesaretleri yok.
Garson bayağı üzmüş seni dayı.
Ne tam çıktık içeriden yeğen, ne de tam girdik bu şehre. Bunların sorularına benim cevaplar tutmuyor.
Yaşamak için bazen gözümüzü kapayacağız dayı. Ayak uyduracağız.
Bunların danslarına benim ayak uymuyor yeğen. Yeniler eskileri böyle ayıklıyor. Biz de böyle ayıkladık.
Biz kim?
Bana ilk kitabı kim verdi bilir misin yeğen? Bir çocuk. Uzattı kitabı, bak abi dedi. Senin yapacağın her şey bu kitapta daha önce yazılmış.
Bak o kitabı çok merak ettim.
Kitabın adı Sefiller. Böyle cilt cilt, kaya gibi. Biz o zamanlar daha kitabı ağırlığıyla ölçüyoruz.
Üstü kalsın.
Git ya çocuk işine dedim. Açtı bir sayfa okumaya başladı. Eğer ruhumuz karanlıkta kalırsa günahlar çıkar ortaya. Suçlu günahı işleyen değil, suçlu karanlığı getirendir.
Kim bu çocuk dayı? Tanıdığımız biri mi?
Ben bu çocuğa çok şey öğrettim. O da bana başka şeyler öğretti. Birlikte İstanbul'un altını üstüne getirdik. Ta ki yeneceğimiz, döveceğimiz kimse kalmayana kadar. Bir gün gazinoda oturuyoruz. Sağıma soluma bakıyorum böyle. Bana denk kimse kalmadı. Böyle döveceğim, pençeleyeceğim, yeneceğim. Alacağım hiçbir şey kalmamış. Bu çocuğa baktım. Çocuğun baktığı yere baktım ve Onun olan şeyi aldım.
İhanet mi ettin?
En son sahnede paçamı tuttu, kanlar içinde. Öldür beni dayı, öldür beni dedi. Sanki olacakların hepsini daha önceden biliyormuş gibi. Dayı, öldür beni dedi. Öldür beni, öldürmedim.
Niye? Dayı niye yaptın?
İnsan ruhu yani niye bilmez.
Kim o adam?
Bu adam her şeyin sahibi Kenan Birkan.
Bana bir yol söyle. Öyle bir adama nasıl ulaşırım bana söyle dayı.
Böyle.
Kimsin lan sen?
Kenan Birkan benim öğrencimdi. Şimdi benim düşmanım. Bu iş ya teke tek yapılır ya da böyle.
Ne? Kimmiş?
Ne demek bir adam geldi? Kimin adamıymış?
Ne istiyorlarmış?
Nasıl adamlar?
İyi misin sen?
Dayının adamları.
Bir şey mi yaptılar?
Sakin ol. Kim?
Dayı mı? Gittiler mi?
Ramiz Karaeski mi?
Oradalar mı hala?
Sakın kapıyı açma kimseye. Doğru söyle, bir şey yapmadılar.
Nasıl birden geldiler?
Kimse merak etmesin. Kimsenin anasına bacısına bir şey olmayacak. Ama benden günah gitti. Benden günah gitti. Kenan Birkan'la beraber çalışan herkes benim düşmanımdır. Hadi afiyet olsun.
Tamam geleceğim ben.
Ne yaptık biz şimdi?
Oyuna ayak uydurduk ya. Bak bakalım ayağa kalkmayan telefonla konuşuyor mu? Kenan kardeşten davet bekliyoruz. Yarım kalan bir işin varsa tam zamanıdır.
Eyşan, ben eve geçiyorum. Sen de gel istersen.